Fakih Ebu Leys Semerkandi rahmetullahi aleyh der ki, günahlar ikiye ayrılır. Seninle Allahu Teala arasında olan günahlar, seninle diğer kullar arasında meydana gelen günahlar. Seninle Rabbin arasında kalan günahların tövbesi diliyle istiğfar etmek, kalben pişmanlık duymak ve bir daha o günaha dönmemeye niyet etmektir. Böyle yaptığın takdirde henüz bulunduğun yerden ayrılmadan Allahu Teala günahlarını bağışlar. Fakat terk ettiğin farzlar kaza edilmedikçe affedilmez. Eda edilmeyen farzların kaza edilmesi gerekir. Kaza edildikten sonra da ayrıca bir tövbe ve istiğfar gerekir. Seninle kullar arasında olan günahlara gelince, hakkına girilen kişilerin gönlünü razı etmeden ve helallik almadan yapacağın tövbenin bir faydası olmaz. Rivayet edildiğine göre tabiinden bir zat şöyle demiştir. Günahkar devamlı günah işler ancak her işlediği günahın peşinden tövbe etmeyi ve pişmanlık duymayı terk etmez. Hatta bu vesileyle cennete girer. Şeytan bu durumu görünce keşke onun ayağını kaydırmakla uğraşmasaydım der. Anlatıldığına göre Ebu Bekir Vasiti Kuddise Sırruhu şöyle demiştir. Her şeyde teenni ile acele etmeden ölçülü bir şekilde hareket etmek güzeldir. Ancak şu üç şeyde acele davranmak gerekir. Namaz vakti girdiğinde namazı kılmak için, ölü defnedildiği zaman, günah işlendiğinde tövbe etmek için. Tövbenin kabulünün işaretleri. Hikmet ehli bir zat demiştir ki, kişinin tövbe ettiği şu dört şeyle belli olur. 1. Boş sözlerden, yalan ve gıybetten uzak durmasıyla. 2. Kalbinde kimseye karşı kin, haset ve düşmanlık görülmemesiyle. 3. Kötü arkadaşlarından ayrılmasıyla. 4. Ölüme hazırlıklı olması, geçmişte yaptığı günahlara pişmanlık duyması ve Rabbine ibadet etmede gayretli olmasıyla. Yine hikmet ehli zatlardan birine kişinin tövbesinin kabul olunduğuna dair alametler var mıdır diye sorulduğunda demiştir ki, evet, tövbenin kabul olduğuna dair 4 alamet bulunur demiş. Ve onlardan şöyle sıralamıştır. 1. Kötü arkadaşları terk edip salihlerle beraber olur. 2. Bütün günahları terk edip ibadet ve taate yönelir. 3. Kalbinden bütün dünya sevgisi gidip ahiret tasası yerleşir. 4. Allah'ın kulları için kefil olduğu rızkın endişesine kapılmaz, sadece kendisine emrolanı yapar. Her kimde bu alametler bulunursa şu ayet-i kerimede bahsedilen kimselerden demektir. Şunu iyi bilin ki Allah tövbe edenleri de sever, temizlenenleri de sever.
Tövbe eden kişiye karşı diğer insanların bazı görevleri vardır. Tövbe etmesi sebebiyle Allah Celle Celaluhu onu sevmiştir. O halde insanlar da onu sevmelidir. Tövbesinde sebat edebilmesi için Allah'a dua etmelidirler. Geçmişte işlediği günahları onun yüzüne vurup ayıplamamalıdırlar. Onunla oturup sohbet etmeli, bilmediği konularda aydınlatmalı ve ihtiyaç duyduğu hususlarda yardımcı olmalıdırlar. Allah Celle Celaluhu tövbe eden kişiye şu dört ikramda bulunur. 1. Sanki hiç günah işlememiş gibi onu tertemiz kılar. 2. Allah Celle Celaluhu onu sevdiği kimselerden kılar. 3. Şeytan ona musallat olamaz. Allah Celle Celaluhu onun şeytanının şerrinden korur. 4. Ölmeden önce korktuklarından emin olur. Nitekim Allah Azze ve Celle ayet-i kerimesinde şöyle buyurmuştur. Şüphesiz Rabbimiz Allah'tır deyip sonra dosdoğru yolda yürüyenlerin üzerine melekler iner. Onlara korkmayın, üzülmeyin, size vaat olunan cennetle sevinin derler. Halid bin Midan rahmetullahi aleyh demiştir ki, tövbe edenler cennete girecekleri zaman birbirlerine Rabbimiz bize cennete girmeden önce cehenneme uğratılacağımızı söylememiş miydi derler. Bu esnada onlara şöyle seslenilir. Siz cehenneme girdiniz ancak vardığınızda ateşi söndürülmüştü. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. En güzele Allah'a emanet olun.